Brookhaven'daki gizemlerden baştan sona kadar en güzel gizemleri size tek tek göstermeyi umuyorum. İlk gizemimiz şu. Yer altındaki şu deliğe girme. Evet, bunu bazıları biliyordur ama bazıları da bilmiyor. O yüzden göstereceğim. İlk önce metroya giriyoruz. Metroda yazılan şu Down Station yazısına ve şu evlere basıyorsunuz. Şurada ev işaretine basıyorsunuz iki kere. Sonra buraya şey yaptığınızda buradan da şey yapınca bakın oluyor. Bu kadar. Ve buradan geri çıkıyorsunuz. Bakın ikinci gizem. Suyun altındaki havalandırma değil. Bunu hiç kimse bilmiyordur. Yani sadece bir iki kişi biliyor bunu. Bunu ben de biliyorum. Az çok. Neyse şimdi şuradan giriyorduk. Heh, buradan. Evet. Şöyle suyun altında duvara böyle iyicene zorlayınca kendinizi böyle bir yer. Çok değişik bir şey değil mi abi ya? Of. Sonra şuradaki ışığa basarak bu açılıyor. Bakın. Surprise gibi geliyorsunuz. Ben anlamadım. Şerefsizlere bak. Hiç kimseye göstermiyorlar. Hep kendileri biliyor. Şey olur mu lan? Arkadaşlar sakın şuraya girmeyin. Burada hiçbir şey yok. Böyle gidince Merkez Bankası. Yani hiçbir şey yok o kadar yani. Öyle hiçbir şey yok. Burada öyle bir şey. Hiçbir şey yok. Evet. Merkez Bankası. Şimdi biz bu banktan çıkmak için reset. Arkadaşlar şimdi üçüncü şeyimiz. Üçüncü de şu. Hani sinemanın yanında benzin istasyonu var ya. İşte orada gizli geçit varmış. Ben izlediğimde dedim ki yoktur. Sonra bir kere denedim. Varmış. Az önceki gibi bu da bir laboratuvar. Bu da bir gizli bir şey. Bu arada hiçbir yalan değil, kurgu falan değil. Bakın görüyor musunuz? Benzinlikte Bir zombi yaratma istasyonu var. Şöyle bir benzinlik abi. Çok basit dandik bir yere benziyor ama oraya girdiğinizde anlıyorsunuz ki burası en zeki kişinin istasyonu. Evet, bu kadar. Ve size bir güncelleme göstereceğim. O da bakın şu marketlerin şeyini değiştirebiliyorsunuz. Yapika. Bu markette var mı? Bu markette yok. Şu yukarıdaki şeylerde var. Şöyle bir şeye bakın. Size göstermeden gitmem. Size göstereceğim. Tuvaletimde çok var. Size göstereyim bir. Bakın. Şöyle. Böyle normal bir yer. Buraya basıyorsunuz. Parti. Aa, parti oluyor. Çok güzel değil mi? Evet, bu kadardı videomuz. Bu kadar şey biliyorum. Bay bay. Abone olun. Abone olup like atın. Tamam, bay bay.